Seyredeceğiniz film bir yuvanın hikayesidir. Bizim yuvamızın. Burada annem, babam ve kardeşimle hep beraber otururuz. Annemle babam hangi evde doğdular bilmiyorum ama kardeşimle ben bu evde dünyaya geldik. Onun için yuvamızı çok, pek çok seviyoruz. Mesut muyuz burada? Bilmem. Gelin, hep beraber içeri girelim, görün ve kararı siz verin. Hoppa!
Yavaş olun biraz, gören de sizi kıtlıktan çıkmış sanacak. Ne oluyorsunuz canım?
İmkanı yok, yavaş olamam, açlıktan ölüyorum.
Ben de, ben de! Ömer, açgözlülük yapma!
Aa, vallahi rezalet, görülmüş şey değil.
Ne o, şikayetçi misin yoksa? Allah'a şükret, aslan gibi kocan, sıhhatli iştahlı çocukların var. Şuraya bak, şuraya, şuraya! Hı?
Evet, neredeyse erkek gibi pazuları olacak.
Fena mı? Geçen gün sokakta çocuğun biri münasebetsizlik yaptı da çenesini dağıttım.
Ne yaptı?
Arkamdan ıslık çaldı. Şey, belki seni küçük bir fino zannetmiştir abla. <laughs> Baba!
Ömer?
Aa, ağzımdan kaçtı vallahi. <laughs>
Hadi çocuklar, geç kalıyoruz.
Ben hazırım baba. Ben de hazırım ama bir saattir arıyorum, kepimi bulamıyorum. Yoksa sen mi sakladın Ömer? Vallahi ben saklamadım abla.
O arkanda sürüklediğin ne?
Arkamda mı? Bir de yalan yere yemin ediyorsun ha? Peki gösteririm sana. Anne!
Kaç!
Ondan yanasın ha?
İkinizden yanayım. Benim için ikiniz de birsiniz, bunu unutma. Güle güle yavrum.
Allah'a ısmarladık canım.
Güle güle, arabayı dikkatli kullan.
Merak etme.
Muhterem hanımlar beyler, Vasfi Uçaroğlu Orkestrası sizleri selamlar. Arkadaşlarım piyano Turgut Talar, saksofon Ali Üstünel, bas gitar Berç Kayhan, elektro gitar Jean Snap, trompet Erol Sidal ve solist trompet Osman Olcay. Bendenize Vasfi Uçaroğlu. Arkadaşımız Osman, gördüğünüz gibi çok yakışıklı ve mükemmel bir trompetçidir. Bu marifetleri yanı sıra iyi bir aile reisi, mesut bir yuvanın sahibidir. Ailesi bu akşam aramızda, hanımı, oğlu ve kızı. Kızımız Ayşe bu akşam 14 yaşına basıyor. Orkestramız onun şerefine çok güzel bir parça çalacak, sevgili babam.
Osman. Senin biraz daha kalman lazım Osman. Yeni bir şarkıcı dinleyeceğiz. İstersen çocuklar da kalabilir.
Yo mersi, biz gidelim. Çocuklar için epey geç oldu.
Bir arabaya bindireyim sizi öyleyse.
İyi olur, Allah'a ısmarladık Osman.
Güle güle.
La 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 la. Na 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 na. La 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 la. Si bemol majör lütfen. Şarkımı dinlediğin zaman gözlerin yaşa bürünecek. Hatırlayıp geçen tatlı günleri, kalbimdeki yaralar deşilecek. Neyleyim dünyayı ben sensiz, gül olur mu hiç dikensiz? Fakat kader buna boyun eğmeli, mucize olur beklemeli. Eğer beni unutursan ölürüm hemen. Çünkü her şeyim senden, gözyaşım döktürme bana, derdimi anlasana. Baharda kuşlar getirecek şarkımı ve kalbimi sana. Güzel gözlerini sakın ıslatma, her şeyim sensin inan bana. Eğer beni unutursan ölürüm hemen. Çünkü her şeyim senden. Gözyaşı döktürme bana. Derdimi anlasana. Baharda kuşlar getirecek şarkımı ve kalbimi sana. Güzel gözlerini sakın ıslatma, her şeyim sensin inan bana.
Evet.
Bundan iyisi can sağlığı. Beğendim. Yarın akşamdan itibaren seanslarına başlayabilirsin.
Ha olur, burasını sevdim. Çok sevdim. Evim Taksim'de, belki yolunuzun üzerindedir diye düşündüm. Şayet bir mahsur yoksa tabii.
Bak güzelim, 10 senedir orkestrada çalışırım. Fakat şarkıcıları evine taşımak adetim değildir.
Oo, çetin ceviz.
Tam bana göre, böylelerinden hoşlanırım.
Dikkat et, böylesi adamın dişini kırar.
Zannetmem. Çok gürleyen az yar, yürü. Hı.
Bakıyorum biraz büyüdük diye bizi iyice kenara atıyorsun. Peki öyle olsun.
Hadi oradan koca bebek. Kıskançlık numaralarına başlama.
Aa, babam geldi.
İyi, ben geç kalır zannediyordum.
Geç kalır mı hiç? Dünyanın en iyi babası o. Büyüyünce ben de onun gibi iyi adam olacağım. Hem de subay olacağım. Burama da kocaman bir kılıç takacağım.
Saçmalama, şimdi subaylar kılıç takmıyor ki.
Olsun, ben takarım.
Oo, daha uyumadınız mı?
Seni bekledik.
Yarın okula yetişebilecek misiniz bakalım?
Yarın pazar.
Yo, öyle ya.
Bir kitapta okumuştum. İyi babalar pazar günleri çocuklarını gezmeye götürürmüş.
Yo, ben iyi baba değilim.
Aa, şaka bile olsa kendine iftira etme, tahammül edemem buna.
Kızdığın zaman böyle konuşmuyorsun ama.
Kızdığım zaman sözlerime inanma, hepsi yalan.
Anne, masal anlatmayacak mısın bu akşam?
Geç oldu ama isterseniz teybi açabilirim.
İsteriz. İsteriz.
Küçücük kuşlar gibi uyu ey yavru melek.
Evli misiniz?
Evet doktor.
Çocuklarınız var mı?
Var, iki tane.
Acele kalp nahiyesi röntgeni çekilecek, kan ve idrar tahlili yapılacak. Pazartesi günü saat 9'da burada olun.
Mühim mi doktor?
<laughs> Bizce en küçük hastalık bile mühimdir. Giyinebilirsiniz.
Her gün.